Evet, merhabalar arkadaşlar. Ee, bu Pokemon'u aldık. Giovanni'den bu Pokemon'u aldık. Ee, alış, alış süreci az sonra videonun devamında göstereceğim sizlere detaylı bir şekilde. Fakat öncesinde daha önce hiç Giovanni ile karşılaşmamışlar için e, sizlere biraz bilgi vermek istedim. Ondan sonra videoya geçmenizi istedim. E, görevler kısmında e, yapacağınız zaman dikkat etmeniz gereken önemli detaylardan biri, karşınıza çıkacak olan yarı patronları hepsini sırasıyla yenmeniz. Şu anlamda diyorum. Örnek veriyorum, şu patronu yendiniz. Ardından tekrar aynı patron karşınıza çıkar. Onu tekrardan savaş açarsanız biletiniz boşa gitmiş olur. Şimdi şöyle beş tane normal küçük roket takımı yeniyorsunuz. Bir tane orta patron yenebilmek için. Orta patronları üçünü de yenmeniz lazım. üç ayrı orta patron var. Üçünü de yenmeniz lazım. Karşınıza inadına son kalan patron bir şekilde çıkmıyor. Siz biletini boşa harcarsanız beş tane daha roket takımı yenmeniz gerekir. Bu süreç gittikçe uzar. Özellikle oyun bu şekilde yapıyor. Ve bu üç patronu yendikten sonra siyah radar alıyorsunuz. Siyah radarla da ben şu gördüğünüz bütün alanı dolaşmak zorunda kaldım. Çünkü e, geçen senelerde hatırlamıyorum ben ama e, şu an çok fazla sahte patron çıkıyor. Örnek veriyorum, şu Giovanni gibi görünüyor. Yanına varıyorsunuz ve Giovanni değil, işte sahte, sahtekar patron ya da sahte patron diye çıkıyor. Ben şahsen yürüyerek bulamadım ve videonun devamını zaten araç içinde çektim. Biraz arabayla dolaştım. E, o şekilde bulabildim. Biraz fazla dolaştıracak sizi. Şimdiden söylemiş olayım. Evet, Pokemon'umuzu aldık. Pokemon'umuz, Pokemon'umuz bu. Ee, geri kalanını videoyu benle beraber izleyebilirsiniz. İkinci denememde aldım. İlk denememde e, rakipleri gördüm. İkinci denememde çok basit bir şekilde aldım. Basit bir şekilde nasıl yeneceğinizi görmek için videonun devamını izleyin. Umarım siz de daha iyisini, hatta shiny'sini alırsınız. İyi seyirler dilerim.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Ee, sonunda Giovanni'yi buldum. Sonunda diyorum. Ee, çünkü çok fazla sahte Giovanni çıkıyor. Radarı almanıza rağmen, radarı kullanmanıza rağmen e, maalesef karşınıza e, çok fazla sahte Giovanni çıkıyor. E, ondan dolayı biraz zor oldu e, Giovanni'yi bulmam işin açığı. E, kendimce şöyle bir kadro belirledim. E, şimdi sizlerle birlikte deneyeceğiz. <clears throat> Umarım bu kadro başarılı olur. Olmazsa deneyeceğiz. E, bu arada zor diye duydum. E, genel olarak zormuş Giovanni'yi yenmek. E, bu arada bu, bu kedinin karşıma çıkmasını beklemiyordum. Aslında farklı bir Pokemon bekliyordum. Gerçi ilk Giovanni'nin hep karakteri hep aynı. İlk saldırı Pokemon'u genelde aynı oluyor da. <clears throat> Farklı bir şekilde girmemiz gerekebilir.
Şunu şöyle bir en azından şeylerini alalım. Ee, aslında kalkanlarımızı ya da en azından bir tane kalkan bırakmak lazım genelde. Çünkü son Pokemon'u çok güçlü oluyor. Ee, ondan dolayı son Pokemon'u aslında kalkanı saklamak gerekiyor. <clears throat> Şöyle bir deneyelim. Ee, ben listeye yanlış bakmış olabilirim. Ben e, kaya türü, toprak türü bir Pokemon bekliyordum. O yüzden e, Gyarados'la başladım aslında. Sıkıntı yok. Hem Pokemon'larını görmüş oluruz genel olarak. Ee, özelliği kullanabilseydim iyi olacaktı. Şimdi buna bitki türüyle saldırayım. Evet, bitki türü iyi değil. İyi gelmedi. Şöyle hemen değiştiriyoruz. Peri türüyle devam edelim. Peri'yi sona saklayacaktım aslında. Peri türü saldırısını, Pokemon'unu. <clears throat> Evet, e, şeye karşı bu arada konsantre oluyorum, o yüzden pek konuşamıyorum. <clears throat> Dragon Pokemon'larına karşı peri türü hamleler çok iyi oluyor. O yüzden iyi etkili oluyor ama onu da fena vurmuyor olabilir. Aslında kadroyu birazcık değiştirerek e, çok daha sağlam çıkabilirim bunun karşısına. Şu an e, ilk deneme olduğu için. Evet, ilk denememizde başarısız olduk. <clears throat> Ama bence zor değil. Hiç zor değil hatta. E, normal tür Pokemon'a karşı e, dövüş türü, dövüş hamleleri olan bir Pokemon'la saldıracağım. Öyle planlıyorum. Şunları bir iyileştireyim önce. Kadro iyi. Kadro gerçekten güzel. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Bir saniye. Güzel bir güzel bir kadro geldi aklıma. Şöyle yapacağım çünkü bunun atakları çok hızlı. Ee, ikinci Pokemon'a da peri türü hamleleri ve sonda Dragonite kullanacağım. Dragonite aslında biraz riskli. Çünkü karşıdaki rakip de e, Dragon Pokemon'u. Fakat bu kadronun iyi olacağını düşünüyorum. <clears throat> ee, ilk karakterimle şunla kalkanını hemen bitireceğiz. Ben bunu daha önce de kullanmıştım. Ee, kalkanını bitireceğiz. Evet, bu arada bize vuruşu çok iyiymiş. Bu kötü. Ee, hamleleri çok iyiymiş. Aradaki farkı en azından kalkanını bitirerek kullanacağım. Deniyorum, ben de deniyorum. Ee, bu arada arabayla çıktım. Ee, çünkü yürüyerek bulamadım. Çok fazla sahtekar çıktı karşıma. Ee, çok çok fazla sahtekar çıktı hatta. Ee, ondan biraz canım sıkıldı. Arabayla çıktım. Arabayla buldum Giovanni'yi. Ee, bayağı bir sahtekardan sonra o orijinal, doğal, organik Giovanni'yi bulabildik. <clears throat> Şimdi bir tur kalkan kullanacağım. Ee, özel ataklarımı kullanabilmek için.
Kadrosu bence çok zor değil. Yani birinci, ikinci denememde ben alabileceğimi düşünüyorum. Özellikle peri, peri türü Pokemon'la her türlü bence alt edilebilir bir kadrosu var. Evet. Ya şöyle arka arkaya özel ataklarınızı vurduğunuz zaman zaten karşınızda hiçbir Pokemon e, dayanamıyor. Bir tık daha güçlü olabilirdi. Bir tık daha iyi dayanabilirdim aslında. <clears throat> Evet. Şöyle yapalım. Hızlı bir şekilde bitirmek için. Güzel. Dragonite'ın bu seri vuruşlarını seviyorum. İşte seri özel atağa dolan karakterlerin avantajı bu. E, karşıdakine fırsat vermiyor. Zaten bu tarz <clears throat> oyunlarda özellikle e, roket takımında atakları çok geç başlıyor. Çok geç vurmaya başlıyorlar. Ondan çok avantajlı oluyorsunuz. Şimdi ben ne yapacağım son Pokemon'la? Şöyle bir planım var. Vurmaya başlayacağım. Özel atağım dolmaya yakın diğer Pokemon'a geçeceğim. Bu geçiş esnasında da e, aslında onun bir duraksamasına neden oluyor. Bunu yapma sebebim <clears throat> Dragonite'a geçtiğimizde e, Dragon atağını kullanabilmek olacak aslında. Ya da zaten bitmiş olacak şu an. Ben çok zorlandığımı söyleyemem. E, sadece kadrodan emin değildim. O yüzden e, bir hata olmuş olabilir ilk turda. Evet, şu an tek atıp zaten bitireceğim Dragonite'la. E, çok çok zor olduğunu söyleyemem. E, yanlış Pokemon'lar seçilmiş olabilir. Bana sorarsanız bundan önceki Lugia bundan daha zordu. E, kadrosu da daha zordu. <clears throat> Ya da bizim Pokemon'lar artık daha güçlü. Bilmiyorum nasıl yorumlamak isterseniz. İlk denemem dediğim gibi e, Pokemon'lardan emin değildim. Ondan bir bu tarz bir aksilik oldu. Şimdi şöyle yapalım. Evet, kaçmasını istemem. Ve sürekli saldırması da kötüymüş. <clears throat> Burada body Pokemon'unuz çok önemli. Body Pokemon'unuz en azından iki yıldız seviyesinde olsun ki olur da topu karşılarsa en azından bir ikinci atak şansınız olsun. Bu arada tekte de yakalandı. Evet. En azından almış olduk. Ee, bence şey zor değildi. <clears throat> Giovanni zor değildi. Ee, fakat zor olan Giovanni'yi bulmaktı. Çok fazla sahte Pokemon, sahte patron çıktı karşıma. O kısım gerçekten benim canımı çok sıktı. Buluyorsunuz haritada, basıyorsunuz sahte, buluyorsunuz sahte çıkıyor ve sürekli bu, bu şekilde tekrarladı. Evet, ödülleri almaya devam edelim.
Umarım siz de yenerseniz. Bendeki bir kad bendeki gibi bir kadroyla rahatlıkla yenersiniz. Hatta daha iyisi de olabilirdi. Yeni görevim var. Yeni görev yok. Şu Pokemon'a şöyle bir <clears throat> yeni gelen Pokemon'a bir alıcı gözüyle de bakalım. Evet ya, bu Pokemon böyle çok küçük, çelimsiz olduğu için ben e, şey geldiğinde de söylemiştim. E, Pokemon hani çok yükselmedim diye, çok hani hoşuma gitmedi diye. Çünkü hani Lugia ile kıyaslıyorum. En son gelen Lugia'nın e, şekliyle görüntüsüyle bunun bence şekliyle görüntüsü aynı değil. O yüzden ben çok yükselmedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım siz çok daha iyisini, çok daha bir çok daha iyi olan bir I V'sini alırsınız. Ee, bunu bu arada Shadow bırakacağım. Bu şekilde kullanacağım kullanırsam. Ee, Shadow için e, gücü gayet yerinde. Bendeki Lugia'nın çok düşüktü. Geçen, geçen dönem aldım. Öyle herkese iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Bununla ilgili aklınıza soru işareti gelirse Giovanni ile ilgili istediğiniz gibi sorabilirsiniz. İyi seyirler.